Merhaba, HiphoneAkademi'den Uğur Çağlar ben. İstanbul'da olan cep telefonu bakım onarım tamir kursumuz Hiphone Akademi'den sizlere sesleniyorum. Bu videonun genel amacı Hiphone Akademi'de neler yapıyoruz, burada hangi hizmetlerden faydalanabilirsiniz, bunlar hakkında genel bilgi vermek istiyorum. Bizim telefon tamir kurslarımız 12 gün sürmekte. Bu 12 günün içerisinde sıfırdan başlayanlar için ayrı bir program, bu işi bilip üstüne gelişmek isteyenler için ayrı bir program mevcut. Eğitimlerimizin yanında yazılım eğitimleri, cam, ekran tamirleri ve anakart onarımları var. Bunlardan hariç hali hazırda cep telefonu işiyle uğraşan, kendi dükkanı olan veya kendi bayileri olan teknik servislere teknik anlamda hizmet de vermekteyiz. 12 gün süren cep telefonu anakart eğitimlerimiz tamamen canlı cihazlarda gerçek uygulamalar ve gerçek senaryolarla gerçekleşmektedir. Burada tamamen sıfırdan başlayan kişilerin kolay anlayabileceği, kendini geliştirmesi için daha ileriye taşıyabileceği teknikleri öğretmekteyiz. Canlı, tamamen gerçek uygulamalar. Bunun üstüne basarak söylüyorum. Burada bir konu anlatımı yapıp bunun üstüne geçmek diye bir şey yok. Örnek veriyorum, ben arkamda görmüş olduğunuz ekranların altındaki masamdan uygulamayı yaparken sizin de kendi masanızda mikroskopunuz, sıcak havanız, havyanız ve tamir gereçleriniz var. Önünüzdeki canlı anakart üstünden benim yaptığım işlemi ilk önce seyredip sonra siz uygulamaya geçiyorsunuz. Yani bu uygulamalardan kasıt bunları biraz açmak gerekli ve bunlar önemli. Bir anakartı önümüze aldığımız zaman bunların ölçümleri, içerideki parçaların ne olduğu, bunların şema takibinden cihazın arızasını bulmaya giden yollar var ve bu yolları tek tek gösterip bunlar üstünde uygulamalar yaparak bu eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Eğitimlerimiz sabah 11, akşam 19 arası günlük 8 saat, 12 günlük bir süreç ve bu sürenin sonunda kişi, örnek veriyorum, bir entegreyi söktü. Bu entegrenin altında bir bacak koptu. Bu kopan hattın onarımı, kısa devre bulmada zorluk çekti. Bunun üstüne olan çalışmalarımızla 12 gün sonunda tamamen size özel belirlediğimiz bir programla ücretsiz süre uzatmalarımız var. Yani burada 12 gün bitti, bu eğitim bitti diye düşünmeyin. Tamamen arka arkaya gelişiyor. Eğitimin sonunda bunda da bir süre kısıntısı yok. Örnek veriyorum, buradan dersi alıp çıktınız, bir ay geçti, bir yıl geçti, 2 yıl geçti, hiç fark etmiyor. Telefonda canlı destek almaya devam ediyorsunuz veya İstanbul'daysanız, bize yakınsanız buraya davet ediyoruz. Burada uygulama esaslarını gösterip tekrarlıyoruz. Yani demek istediğim şu, buradan eğitim alıp çıktıktan sonra iş yerinize döndüğünüzde teknik destek alabileceğiniz bir ekip var ve mutlaka size geri dönüşleri sağlıyoruz. En yoğun gelen sorulardan bir tanesi de şu, telefonla görüştüğüm kişiler, ben bu işi 12 günde öğrenebilir miyim? 12 günde bu işte baştan aşağı usta olamazsınız.
Ben değil, Türkiye'de hatta dünyada hiç kimse size bu işi baştan aşağı 12 günde öğretemez. Bizim ve bizim gibi kursların yapmış olduğu şey burada size bir giriş sağlamak, bir adım atmanızı sağlamak. Sıfırdan başlayan bir kişi bizim eğitimlerimizde şunlara sahip olacak. Hangi cihazları kullanıyoruz? Bunlara örnek kullanmış olduğumuz mikroskoplar, sıcak havalar, havyalar, power supply'ler, bunlar farklı marka ve modellerde oluyor. Piyasada çok fazla seçenek var ve biz burada ilk servisini kuracaklara ve işini biraz daha geliştirmek isteyenlere daha kullanışlı, piyasadaki daha güncel cihazlar üstünde uygulamaları gösterip bu cihazların ne olduğunu, nasıl çalıştığını, en performanslı şekilde nasıl kullanacağınızı gösteriyoruz. Burada şöyle şeyler oluyor. Genelde kişi internet üstünden, örnek veriyorum, bir sıcak hava alıyor. Bu giriş sınıfı belki bundan daha alt bir cihaz oluyor. Çünkü bunların tabii belirli yatırım maliyetleri var. Bunlar çok aşırı olmasa da insanlar bazen çok çok ucuzuna kaçmak istiyor. Ama buna şöyle bir örnek vereyim. 100.000 TL'lik bir iPhone cihazı müşteri önünüze getirdiğinizde sıcak hava sizin en iyi dostunuz, en kötü de düşmanınız aslında. Burada sizin için belirlediğimiz güvenli ısıları kullanmazsanız o cihazlara geri dönülmez arızalar verdirebilirsiniz. Bunların uygulamalarını ve size nasıl cihazları kullanmanız gerektiğini, hangi markanın, hangi modelin daha kullanışlı olduğunu tek tek burada uygulamalarla gösteriyoruz. Günlük gerçekleşen eğitimlerimiz 8 saattir. Bu 8 saatin 4 saati teori, 4 saati uygulamayla geçer. İlk günlerinde bu ilk 4 güne geçerlidir. Burada görmüş olduğunuz uygulamaları bir kere izliyorsunuz. İsterseniz, anlamadıysanız tekrardan gösteriyoruz ve kendi masanızda birebir uygulamaya başlıyorsunuz ve bu uygulamaları yaparken de sürekli sizin yanınızdayız. Eğitimlerimizde sıfırdan başlayan kişiler ortalama 6. gününde herhangi bir Apple cihazın arızasını bulabilir, bunun onarım yolunu belirleyebilir. Parça değişimi ise parça değişimi, entegre değişimi ise entegre değişimini yapabilir veya entegreyi söküp buna rebal deniyor. Söküp tekrardan takma işlemlerini yapabilir. Ortalama 8 ya da 10. günde bu kişiye göre değişmekte. Tamamen arızanın çözümünü bulabilir konuma geliyor. Ama bu şu demek, 12 gün geçti. Bu 12 günün sonunda artık bu işte benden iyisi yok. Ben bu işte usta oldum. Böyle bir şey yok. Çünkü bizim yapmış olduğumuz işlemler gerçekten çok ince ve hassastır. Örnek veriyorum, bir entegre altında hat koptuğunda, bu entegrede de olabilir, anakart zemininde de olabilir. Bir saç telinin 1/3 kalınlığında tellerle buraya tekrardan yol çekiyoruz. Bu tele lehim yapmak, bu teli olduğu noktaya sabitlemek, tekrardan çalışıyor mu diye kontrol etmek tamamen bir el hassasiyeti, aslında fazlasıyla pratik isteyen bir iş. Ama bu Size bağlı olarak ortalama söylüyorum, sıfırdan başlayan bir kişi için bizim burada görmüş olduklarımız 1,5 ayla 3 ay arasında tamamen bir gelişme sağlıyor. Eskiden cihazlarda parça değişimiyle sorunlar halledildi gözüyle bakılabiliyordu. Şu anki son çıkan cihazlarda ekran değişimi, pil değişimi uyarılar vermeye başladı. Bu uyarılar nasıl kaldırılır? Bunlardaki çip aktarımları nasıl gerçekleşir? Tamamen derslerde uygulayarak görmüş oluyoruz. Örnek veriyorum. Bir Apple serisi cihazın ekranını değiştirdiniz. Ekrandaki uyarı nasıl kaldırılır? Ekrana True Tone aktarımları nasıl gerçekleşir? Bu uygulamaları canlı olarak gerçekleştiriyoruz ve size de uygulatıyoruz. Eğitimin ilk 4 gününden çıktıktan sonra sizin önünüze anakartları canlı olarak teslim ediyoruz. Yani şu canlıdan kasıt çalışan cihazları veriyoruz. Bu anakartlar üstünde çift katmanlı cihazlarda katman ayrımı, tek bir anakart bütününe sahip olan, yani biz buna tek katman diye adlandırıyoruz. Standart anakartlardaki parça değişimleri, ara yol birleşimleri, kopan aradaki yüzük kısmındaki bacakların onarımları hepsini tek tek gösterip şema üstünden anlatıp bu hattın şu işe yaradığını, bu hat olmazsa bu sorunu alacağını ve bu hattın onarımının bu şekilde olması gerektiği gibi örneklerle gösterip tamamen uygulama yaptırıyoruz. Canlı cihazlarla eğitimimiz 4. günden başlayıp son güne kadar devam etmektedir. Burada gerek uygulama esaslarını izleyerek aynısını yapmak ya da sizin önünüze vermiş olduğumuz test anakartları ile ölçümleri alıp arızaları şema üstünden takip etmenizi sağlıyoruz. Bizim işimizde önemli olan şey aslında söktaktan daha çok data bilgisidir. Yani şemayı okuyabilmektir. Eğer düzgün şekilde şemayı okuyabilirseniz bütün cihazlara müdahale edip bu cihazların arızasını bulabilir ve cihazı fazla yormadan, kendiniz fazla yorulmadan, aşırı yüksek ısıları verip cihazın daha büyük arıza risklerine girmeden onarımları yapabilirsiniz. Eğitimlerimize katılan öğrencilerimize parça tedariği, yedek parça, aksesuar, tamirde kullanılan teknik ekipman, bu tip cihazların alınması, bu tip cihazların nerede bulunacağı, yedek parçaları nereden temin edebilecekleri konusunda tamamen bilgilendirme yapmaktayız. Bunları ana toptancılarıyla tanıştırıp piyasadan çok daha uygun fiyata almanızı sağlıyoruz. Örnek veriyorum, bir ekran alacaksınız. Bunu aracının aracısından almaktansa direkt ilk elden almak size daha kar getirecek bir uygulamadır. Hiphone Akademi'ye ait olan ceptelefonuekranı.com sitesi üstünden online alışverişle istediğiniz marka modelin ekranını temin edebilirsiniz. Sipariş ettiğiniz modele uyumlu, revize ve yan sanayi olarak çok geniş bir seçeneğimiz var. Bunların içinden istediğinizi seçebilir, istediğiniz kalitede ekranı alabilirsiniz. Açıklamadaki linklerden internet sitemize ulaşabilir ve alışveriş yapabilirsiniz.
Eğitim sonrasında bu görmüş olduğunuz dersleri, almış olduğunuz bilgileri aktif nasıl kullanabilirim gibi sorular geliyor. Bunlar için de en iyi seçenekler şunlar. 1. Kurumsal firmada çalışabilirsiniz. Bu bir yenileme merkezi olabilir. Türkiye genelinde birçok yenileme merkezi var. Bunlara teknisyen olarak başvurabilirsiniz. Kendi teknik servisinizi açabilirsiniz. Hali hazırda olan bir cep telefonu dükkanınız varsa buna teknik servis bölümünü kazandırabilirsiniz. Böylelikle dışarıya bağımlı olan, yani bunu daha çok telefon işindeki olan arkadaşlar iyi bileceklerdir. İşte filanca ustaya ben cihazımı gönderdim. Ama adam işte 3 günde verdi, 5 günde verdi. İşte bu kadar süre bekledim, şu arızayla birlikte geri geldi ya da bu tam olarak yapılmadı gibi ve dışarıda ödediğiniz yüksek tamir fiyatlarından kurtulmuş olursunuz. Örnek veriyorum, bir iş yeri açmadınız. Bunu benim öğrencilerimden çok yapan oldu. İlk başlarda kendi evinde bulmuş olduğu teknik malzeme masasıyla etraftaki, yani kendi semtindeki, kendi muhitinde, kendi oturduğu semtteki telefonculardan arızalı cihazları alıp onarımları gerçekleştirip onlara teslim ederek ek gelirler elde edebiliyorlar. Kurumsal firmalarda kasa söktak, ekran değişimi vesaire gibi bölümlerde çalışabiliyorlar veya gene bu firmalarda anakart onarımları bölümünde çalışabiliyorlar.